Fuat, sana bir kere soracağım, hemen cevap ver. Ne yaptınız oğlum arabayı?
Üsküdar'da bir sokağa bıraktım.
Sokağa niye bıraktın?
Bırakmamı söylediler komiserim.
Kim?
Enis söyledi komiserim. İşi o almıştı. Plan öyleydi yani. Arabayı çalıp o sokağa bıraktım.
Bu Enis yanındaki eleman değil mi? Sonra ölen.
Enis öldü mü?
Bak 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 şaşırma numaralarını geç şimdi oğlum. Kim istedi çalmanızı, kim? Ne var o arabada?
Yemin ederim bilmiyorum komiserim. Enis işi getirdi. Üç bin lira vereceklermiş. Yapalım dedik.
Arabayı kim aldı? Bakmadın mı hiç?
Yok komiserim, bakmadım. Siz peşimdeydiniz zaten. Arabayı park ettiğim gibi kaçtım.
Bu sıradan bir hırsızlık değil. Galiba arabayla ilgili bilmediğimiz bir detay var.
Bence de. Siparişle araba çaldırtmışlar.
Remziye ile de bir alakası olabilir. Sekreterlik yapan birisinin öyle bir arabaya binmesi sizce de şüpheli değil mi müdürüm?
Oldukça şüpheli. Şu aracı bulalım önce. Üsküdar'da hangi sokaktaymış öğrenelim.